Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kova burcu ayına doğanlar için, yükselen Kovalar burcu için ve Güneş Kova burcu için bir tarot açılım yapıyorum. Konumuz on dört Ekim gerçekleşecek güneş tutulması ilgili bir açılım olacak. Bu güneş tutulması Kova burcu için neler getirecek bakalım. Çünkü her zaman bir güneş tutulması hayatınıza, hayatımıza bir yenilikler getirir. Ve Kova burcu için astroloji de görünüyor. Bol seyahat görünüyor, bol ticaret, bol eğitim. Ticarette uğraşıyorsun, evet sizin için güzel bir, bereketli bir dönem başlıyor ve eğitim için çok güzel bir dönem başlıyor sizin için. Ve bu güneş tutulmasında boş, bunun etkisi altı ay sürecek arkadaşlar. Ve tabii ki herkese aynı etki olmayabilir. Burada biraz sizin isteklerinize bağlı, sizin çabalarınıza bağlı. Mesela okumak istiyorsunuz bir konuda çok doğru bir dönemdesiniz ve kolay gelecek, bu kolay olacak bu sizin için bu süreç, bu eğitim süreci. Şimdi arkadaşlar bir kartlarımıza soralım. Kova burcu için bu güneş tutulması neler getirecek? Bu açılım niyetine Kova burcu için, abonelerimi, abonelerimi için, beni beğenileri koyanlara için bu açılım olacak arkadaşlar. Kova burcu niyetine abonelerimi ve beğeni koyanlara, yorumları yazanları için. Bak başlıyoruz. Kova burcu için güneş tutulmasının etkisi neler getirecek? Süper güneş kartı çıktı. Bakar mısınız arkadaşlar? E bu ne demek? Yükseliyorsunuz sevgili kovalar. Ee, her alan, her konuda yükseliyorsunuz. Bu altı ay içinde evet genelinde enerjiniz yüksek olacak, pozitif olacak. Ee, ve bazı şeyler netleşecek. Kartlarımız söylüyor. Bazı belirsiz bir işleriniz varsa, bazı şeyler net olmayan bir durumlarınız varsa bunlar aydınlanacak. Ee, net olacak. Netlik kazanacak bazı şeyler. Evet, güzel bir dönem sizin için. Ee, pozitif bir dönem. Yükseliyorsunuz. Her alanında yükseliyorsunuz. Evet, araba kartı. Bakar mısınız? Bol, dedim ki bol seyahat. Gerçekten öyle bir bol seyahat görünüyor Kova burcu için. Ee, belki bir yere gidecekse ve bu seyahatler arkadaşlar hepsi güzel olacak. Mutlu olacaksınız bu, bu olan seyahatte, bu yapacağınız yolculuklar çok mutluluk getirecek size ve başarılı bir şekilde geçecek. Belki bir yere gideceksiniz ya, ya da belki birileri size gelecek ya da planlarınızla ilgili, mesela bir yere gitmiyorsunuz, planlarınızla ilgili planlarınıza e, önemli bir Önemli bir gelişme olacak. Önemli bir başarı gösteriyor bize bu araba kartımıza ve ayrıca işlerinizi hızlı bir şekilde arkadaşlar ileri doğru yükselecek. Hızlı bir şekilde bir yükselme yaşayacaksınız. Bazı konu durgun, özellikle durgun işlerinize, net olmayan işlerinizde bir netlik olacak ve bu şey hızlı gerçekleşecek. Hatta çok yakın zamanda, ben altı ay diyorum ama bunu daha yakın daha yakın gerçekleşecek görünüyor. Evet, bir yerde yol, yolculuk yapmaya planlıyorsunuz. Evet, bunu başarılı bir şekilde sonlanacak. Onun için bu konuda emin olmalısınız. Ve planlarınızla ilgili artık harekete geçin arkadaşlar. Bunlar başarılı bir şekilde ulaşacaksınız. Ve özellikle ticarette uğraşıyorsanız ve ticarette büyük bir yükselmeniz olacak. Kazancınız artacak. Kazancınız artacak. Bilmiyorum, müşteriniz artacak. Ve eğitimle ilgili arkadaş, eğitim güzel bir başarılı bir şekilde sonlanacak görünüyor. Evet, Tılsım dokuzlusu bak, süper kart geliyor. Gerçekten güzel bir dönem Kova burcu için. Evet, bir seyahat yapın. Belki çalışıyorsunuz. Bu altı ay içinde bir güzel bir tatil yapın arkadaşlar. Kendinize için biraz bir şey yapın. Kendinize güzel bir zaman geçirin. Mutlaka kendinize özen gösterin. Ee, anladığım kadar e, burada kart diyor ki evet, Tılsım dokuzlusu rahat, bak rahatlıyorsunuz. Bazı şeylerde keyif alıyorsunuz. Belki güzel bir alışveriş yapacaksınız. Belki güzel bir şey satın. Belki bazı beni izleyen izleyiciler varsa belki araba alacaksınız. Olabilir. Ee, ya da çok güzel bir tatil yapacaksınız arkadaşlar bu altı ay içinde. Ee, ya da anladığım kadarıyla burada bir önemli bir şey e, tamamlıyorsun. Önemli işlerinizi tamamlıyorsunuz arkadaşlar. Belki bir göreviniz var, bir proje üstüne çalışıyorsunuz. Bu altı ay içinde diyor ki kartım, bu altı ay içinde bu, bu projeyi başarılı bir şekilde tamamlayacaksınız. E, ve karşın e, ve bu proje kolay e, tamamlayabileceksiniz. Bak, hiçbir engel yok, hiçbir e, sıkıntınıza karşı çıkmayacak. Devam ediyoruz. Evet, Tılsım Şövalyesi arkadaşlar. Burada Tılsım Şövalyesi güzel. Finansal meselelerinizi çözülecek arkadaşlar. Finansal meselelere ilgili e, bir konuda Bir çözüme kavuşacaksınız. Ya da bir, mesela burada bir koyu saçlı bir adam bu konuda size yardım yardım edecek ve ya da önemli bir bilgi, önemli bir haber verecek size. E, Tılsım Şövalye diyor ki evet, bazı konular arkadaşlar e, biraz aceleci davranmalısınız. E, sağlam sağlam davranmalısınız arkadaşlar. Mesela bir konuda bir iş yapacaksınız, bir adım atacaksınız. Mesela bir şey satın alacaksınız. Bu araba olabilir. Başka bu e, önemli bir belgeler imzalayacaksınız. Bu kartlarımız diyor ki e, bu kartlarımız diyor ki evet, e, önce yap bir şey yapmadan önce mutlaka bunu kontrol edin diyor. Her şeyiniz sağlam mı değil mi? Bunu bir riskli işlerinizi yapmayın diyor. Sağlamca olun, güvenilir işlerinizi yapmayın ve bu da size büyük bir başarı getirecek, büyük bir sevinç getirecek. Belki özel hayatınıza baş, başkaları için bir önemli bir olay olacak. Ee, önemli bir özel hayatınıza önemli bir gelişmeler olabilir arkadaşlar. Önemli bir buluşmalar gerçekleşebilir. Mesela sevgiliniz bir yerde uzaksa gelecek. Ee, ve ondan beraber güzel bir keyifli zaman geçireceksiniz. Evet, Tılsım Şövalyesi anladığım kadar bazı Kova burcu bir şey erteliyorsunuz burada görüyorum. Ee, anladığım kadar bir planlarınız var burada ve bu konuda biraz erteliyorsunuz. Ee, ya da kendinize yeterince emin değil olabilirsiniz. Bu konuda neden ertelediniz e, bilmiyorum. E, ya da bir doğru zaman bekliyorsunuz bazı şeyler. Çünkü anladım öyle de e, her şey sağlam e, olmasını istiyorsun. Belki doğru da yapıyorsunuz. Çünkü doğru zaman beklemek, doğru zaman e, da adım atmak size başarı getirecek görünüyor. Acele işler yapmamak size kazanç getirecek. Evet, kılıç altı. Bakar mısınız? Güzel bir kartımız. Kılıç altısı diyor ki bu kart. Evet, işleriniz yoluna gidecek. Her şeyiniz yoluna gidecek. Ee, bazıları için burada bir ikamet değişikliği olabilir. Mesela e, belki dediğim gibi bir şey erteliyorsunuz. Belki eviniz e, eviniz değiş, ikamet değiştirmeniz gerekebilir. Bu konuda anladığım kadar bir şey erteliyorsunuz. E, ya da yeterince yeterince belki maddiyatınız e, yetmiyor olabilir ama e, sonunda kartımız diyor ki bu altı ay içinde bu bunu gerçekleşecek. Mesela ikamet değişikliği yaşayacak, yaşayacaksınız. Bu planlarınızı buysa tabii ki. Ya da bir yerde bir yolculuk görünüyor.
Hmm. Ya da mesela bir işlerinizi e, arkadaşlar işinize değişiklik yaşa, yaşayabilirsiniz. Mesela bir işinde başka bir işinizde geçiş olabilir. Ama bu geçiş size korkutmazsa, çünkü güzel bir geçiş, aydınlığa doğru gidiyorsunuz. Arkanızda bazı sıkıntılar bırakıyorsunuz ve yeni bir temiz bir yere geçiyorsunuz görünüyor. Çünkü burada diyor ki evet her şeyiniz yoluna gidecek. Bazı sıkıntılarınız varsa bu altı ay içinde bu iş sıkıntıları e, atacaksınız. Bu sıkıntı belki özel hayatınızda bu sıkıntı olabilir. Ve sonu, sonunda güneş, neden ben emin konuşuyorum? Çünkü burada güneş kartımız var ve e, burada diyorum bazı sıkıntılı süreç atacaksınız bu altı ay içinde e, ve sonunda bir aydınlığa kavuşacaksınız ve işleriniz hızlı bir şekilde yukarıya doğru gidiyor. Evet, bir burada e, bir ne, ne zaman sağlam bir adım attığınızdan sonra arkadaşlar her şeyiniz yoluna gidecek. Mesela yeni bir anlaşma burada yap yapacaksınız. Bak güvenli bir güvenli bir ortaklardan yeni bir anlaşma, belki yeni bir iş, yeni bir ortaklık ama e, kuracaksınız. Ve bu ortaklık e, sonunda size bir e, kar getirecek görünüyor. Ama yine de bu böyle bir şey düşünüyorsanız bu konuda e, yeni güvenilir kişileri seçmeniz gerekir arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet, dediğim gibi mutlaka güvenilir kişi, kişi seçmelisiniz. Çünkü kılıç yedilisi sürekli e, bu kart belki hırsız kartı, bak e, sinsi bir kart. Sinsi bir kişileri bize söyler. Demek ki etrafınızda sürekli böyle bir kişiler olacak. Bak mesela kıskanç kişiler var. E, ve arkanızda bir dedikodu çıkartabilir. Arkanızdan bir e, tuzak kurabilir. Onun için bak bu kart neden diyor ki sağlam olun. Her şeyi işinizi sağlam yapın. Çünkü etrafınızda her türlü insan olacak ve bu insan menfaatçi insan olacak ve kendi menfaati için sizi kullanabilir. Sizin paranıza kullanabilir, e, sizden yararlanabilir ya da paranıza e, paranızda olabilir. Gözü, mesela kazancınızı bu kişiler gözün var. E, ve çok nazar ediyorlar, hasat, haset ediyorlar bu kişiler. Onun için biraz bu kartımız diyor ki evet mutlaka her şey sağlam olmamız lazım, güvenilir olmanız gerekiyor. Ve ondan sonra işlerinizi hızlı bir şekilde yukarı doğru yükseliyor.
Ya da evet bazı konularda kurnaz davranmalısın arkadaşlar. Biliyorsunuz etrafınızda tilki dolu insanlar, çok etrafınızda çok kurnaz insanlar dolu. Siz de bir kurnaz davranmalısınız. Sizden çevren e, o insanlarınız davranışına göre davranması. Bu insan e, kurnaz davranıyorsa ben de böyle, ben daha çok akıllıyım. Bak ben daha çok, bundan daha çok akıllıyım. Ve bunu parmağında oynatabilirim. Devam ediyoruz. Evet, kupa kraliçesi diyor ki evet duygusal bir, ayrıca özel hayatınızda duygusal bir dönem olacak. Huzurlu bir dönem olacak. Duygularınız yükseliyor. Evet, güzel. Güzel bir buluş. Süper. Bak özel hayatınıza ilgili çıktı üç tane kartımıza. Bakar mısınız? Kupa kraliçesi, kupa şövalyesi, kupa ası. Demek ki bazı kova burcu, özellikle bekar kova burcu e, e, romantik bir buluşma yaşayacaksın. Bu, romantik bir dönem başlıyor size için. Ve bir güzel bir teklif alacaksınız arkadaşlar. Ya da bir aşk itirafı alacaksınız. Demek ki birler e, etrafında kişiler var, sizden hoşlanıyor demek. Ve bu altı ay içinde bu kişiler size itirafta bulunabilir. Aşk itirafında bulunabilir. Çünkü bu kupası e, bu tekliften sonra, bu itiraftan sonra çok mutlu oluyorsunuz ve hmm, çok romantik bir dönem başlıyor sizin için. Yeni bir aşk olabilir. E, yeni bir e, ya da eski aşkı bir tekrar canlaması burada görünüyor arkadaşlar. Bak sevdiği kadın aranızda bir mesafe vardıysa şu an e, sonunda diyor bir e, sevdiği kadın olabilir ya da böyle bir yumuşak huylu bir erkek, şöyle bir iyi bir insan ama aranızda bir meseleden dolayı bir aranı uzaklaşmışsınız. Ama iyi yumuşak huylu bir insan öyle bir varsa hayatınızda demek ki bu kişi tekrar bir iletişime geçecek size, e, sizden. Tekrar bir şey, e, bu ilişkinizi tekrar canlanmak isteyecek. Evli olanlar için özel hayatınızda her şey süper olacak arkadaşlar. Duygusal bir dönem, güzel bir duygusal, romantik bir dönem başlıyor sizin için. Evet, duygularınız en üst seviye olacak. Çok biraz biraz da fazla duygusal oluyorsunuz. Biraz da fazla hassas oluyorsunuz. Onun için evet biraz duygularınızı kontrol edin. Bak bu kupa kraliçesi yine evet duygusal bir kişi. Ama bunu, bu duyguları kontrol etmek e, daha yararlı olacak. Çünkü fazla hassas olursanız E, fazla hassasiyet tabii ki her zaman bir hayatında bir sorunlar çıkartabilir. Evet, onu tadında duygusal olmanızı, tadında e, hassas olmanıza her şeyinize, e, her şeyinize süper olacak. Evet, kupa ası tekrar söylediğim gibi hem evli olanlar için hem bekar olanlar için güzel bir dönem. Üç, bak güzel hayatınıza üç tane kupalar çıktı. Ne demek? Çok duygusal bir dönem. Ve bu birler bak çok güzel bir haber alacaksınız özel hayatınızla ilgili. Sevdiği kişilerinizle ilgili. Ya bir aşk itirafı olabilir, ya bir eşinize hamilelik haberi verebilir. Ya da güzel bir romantik bir, burada bir seyahat görünüyor ya da belki balayı, evlenen varsa belki bir yerde balay, balayına mı gideceksiniz? Ama çok güzel bir mutlu bir olay yaşayacaksınız. Bu konuda eminim. Evet, e, Kovalar Burcu. Burada yaptığım açılımda inşallah faydalanırsınız. İnşallah söylediğim gibi oldu. İnşallah bu Kovalar Burcu, Kovalar Burcu için bu enerjiyi gönderiyor. Özellikle bir, e, abonelerime, e, beğeni koyanlara ve güzel yorumları yazanlara bu güzel bir enerjini gönderiyorum. İnşallah bu kartlarda çıkar enerji, bu yüksek bir en, kartlarda çıkar bu yüksek enerji. Beni izleyen Boğa, Kova burcu faydalanır. Gerçekten hay, özel hayatınızda inşallah güzel bir mutlu bir e, dönem olur sizin için ve her zaman duygularınız pozitif olur ve istediğiniz şeyler hayatınıza inşallah istediğiniz gibi her şey ilerler. Ve kartlarımız bunu bu, bu burada öyle diyor. Evet, sıkıntılı süreç atlatacaksınız diyor. Evet, bazı konularda mutlaka bir sağlam davranmalısınız. Sağlam bir ilişki, sağlam bir anlaşma, sağlam bir ortak yapmalısınız. Ve her şeyiniz yoluna gelecek. Ve işlerinizi hızla yukarı doğru yükselecek arkadaşlar. Burada falımızı sonlandırıyoruz ve hoşça kalın.